Tamam. Tamam, tamam hadi. Tamam kurban hadi. Ağlama. Hadi. Benim senelik kiram bitti. Dışarı attılar beni 4 tane çocuğumla beraber. Şu anda çok mağdur durumdayım gördüğünüz gibi.
Sen nerede oturuyordun, nereye getirdiler seni?
Dumlupınar Mahallesi'ndeydim. Beni Gülbahçe Parkı'ndayım şu anda. Hani evet, parkın içine attılar beni.
Parka mı attılar seni? Nasıl getirdiler bu eşyaları?
Bir pick-up'la getirip attılar bizi buraya.
Siz bir şey söylemediniz mi peki?
Bir şey diyemedim. Senelik kiram bitince bir şey söyleyemedim ben. He.
Kaç gündür buradasın? Sen ne zaman geldin?
Bugün geldim buraya. Ama daha önce dışarıdaydım zaten.
Kaç gündür dışarıdasın çocuklar?
20 günden bellidir dışarıdayım ben.
Siz ne istiyorsunuz?
20. Ben ne istiyorum? Benim ev, bir ev bana versinler. Çocuklarımdan başka.
Sana baksınlar, ev versinler de sana baksınlar, sahip çıksınlar.
Baksınlar, sahip çıksınlar artık. Yani onların da bileceği bir şey.
Kalacak yerin yok.
Hayır, bu gece kalacak da bir yerimiz de yok. Yatacak bir yerimiz de yok.